Medeniyetler Beşiği'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye alışverişine çıktık. Malum okullar başladı. Fırsat bu fırsat biz de kırtasiye alışverişimizi yapacağız. Sizler için piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bugünkü konumuz arkadaşlar, işin esprisi bir yana, büyük süpermarketler mi yoksa kırtasiye mi? Tercihimiz hangisinden yana olmalı? Nereye, niçin gitmeliyiz? Nerede fiyatlar daha uygun? Nerede malzemeler daha kaliteli? Nereyi tercih etmeliyiz? Bugünün konusu bu. Sizler için kırtasiye kırtasiye geziyoruz. Şu anda Sutaşı Mahallesi'nde İnci Kırtasiye'deyiz. Sizler için kırtasiye ürünleri tek tek elden geçeceğiz. Ve burada küçük bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hadi buyurun arkadaşlar.
Değerli takipçilerim, kırtasiyemizden çıktık. Şu anda herkesin bildiği bir marketteyiz. Kırtasiye, orada kalan kırtasiye ürünlerimizin fiyatlarına bakıyoruz. Videoyu durdurarak yakınlaştırabilirsiniz siz de. Gördüğünüz gibi ortalama fiyatlar arkadaşlar. Şu anda bilinen diğer zincir marketteyiz arkadaşlar. Evet, ürünlerimizin etiketlerini sizlerle paylaşalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bazen ucuz diye girdiğimiz yerde bir iki kalemde uygun olan ürünler diğer kalemlerde küçük esnaflardan daha pahalıya satılıyor olabilir. Bunlara dikkat edin lütfen. Birazdan kırtasiyede de ürünleri karşılaşacağız arkadaşlar. Ortalama standart bir çanta hazırlayacağız. Daha doğrusu iki farklı çanta hazırlayacağız sizler için. Burada gördüğünüz gibi tek tip ürünler mevcut. Arkadaşlar, zincir marketlerimiz kırtasiye ürünlerini sattığı sürece çağrımız şu: onlar da her şubesi bulundukları semtte, mahallede muhtarlıktan yoksulluk kağıdı alan en az 5 öğrencimize kırtasiye yardımında bulunsun. Kampanyamız bu. Sizlerden ricam bu videoyu paylaşarak, yayarak, sosyal medyaya yayarak ihtiyaç sahibi öğrencilerimize ulaştırmak arkadaşlar. Çünkü bu zor süreçte, ekonomik sıkıntının yaşandığı bu dönemde gerçekten ihtiyaç var arkadaşlar. Değerli takipçilerim, sizler için bugün Sutaşı Mahallesi'ndeyiz. İnci Kırtasiye'deyiz. Kırtasiye'ye gelmeden önce yol üstünde birkaç zincir markete uğradık. Hepimizin yakından tanıdığı marketlere. Oradaki kırtasiye malzemelerini ve fiyatlarını sizler için yokladık. Onlar zaten demin gördünüz. Oradan da yolumuzu kırtasiyeye çevirdik. Sunay Hanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkürler. Okullar açıldı. Teşekkürler. Bizler de işte okul yoğunluğu.
Allah kolaylık versin.
Teşekkürler hepimize. Okullar başladı. Malum yoğun bir dönem sizler açısından. Yılın zaten 1-2 haftası en yoğun olduğunuz dönem. Son dönemlerde özellikle hem internet alışveriş sitelerden alışverişler hem de zincir marketlerin kırtasiye ürünlerini satması siz kırtasiyecileri nasıl etkiledi?
Aşırı derecede olumsuz tabii ki etkiledi. Evet, uygun, yani markasız ya da kendi ürettikleri marka ile Müşteri çekebilmek için ellerinden ne geliyorsa onu yapıyorlar. Artı çok kırık. Mesela örnek veriyorum. Hani biz aldığımız zaman kolilerle alıyoruz. Orada taş patlasa 10 adet, 20 adet, 30 adet vesaire uygun fiyattan sunuluyor. Aynı markada, hani bizde olan aynı markada yani %10 ile 20 arası kesinlikle daha yüksek rakamdan veriyorlar. Ama işte müşteriler hani en uygunu ya da ne bileyim
Arkadaşlar bunlara şahit oluyoruz, evet. Belli başlı kalemler, özellikle belli başlı marka satılan ürünlerde gerçekten zincir marketlerde fiyatlar çok da uygun değil. Evet, kendi üretimleri olan kendi markalarında fiyatlar bazı markalara göre daha uygun. Neden peki? Bizim bu videodaki amacımız şu: bir farkındalık yaratmak Türkiye genelinde. Malum okullar açıldı. Ülkenin ekonomik açıdan zor durumda olduğu bu dönemde birincisi insanların birbiriyle dayanışma içinde olması için bir farkındalık yaratmak. İkincisi son yıllarda her alanda, her kanda olduğu gibi kırtasiye sektöründe de zincir marketler kırtasiyelere el atmış durumda. Her sektörde olduğu gibi. Burada tabii ki küçük işletmeler zor durumda kalıyor.
Aşırı derece.
Bizim de bu videomuzdaki asıl amaç bu küçük esnafımızın, küçük işletmelerin sesini duyurabilmek, onlara ses olabilmek. Tabii ki Hatay gibi sıcakkanlı insanların olduğu diğer büyük şehirlere, İstanbul, Ankara, İzmir'e göre nispeten metropol şehirlere göre daha küçük, daha samimi bir kent olan Hatay'da tabii ki insanlarımız büyük marketlerden olduğu kadar küçük esnaflardan da alışveriş yapıyor ama bu oran maalesef gitgide arkadaşlar düşmekte. Ve bu durum insanlar arası ilişkilere de olumsuz etkilemektedir. Bizim amacımız burada bir farkındalık çalışması yapmak, bir farkındalık yaratmak ve küçük esnafımıza, mahalle esnafına sahip çıkmak. Arkadaşlar birazdan sizlerle biz bir hesaplama yapacağız. Ortaokul standart bir çanta ürün hesaplaması. Süpermarketlere girdiğimiz zaman her üründen ortalama birer marka oluyor ve o markalar üzerinden fiyatlama yapılıyor. Neden kırtasiye veya kırtasiye mi zincir market mi dedik videomuzun başlığında. Bizim için tabii ki ben de bir eğitimci olarak kırtasiye, neden kırtasiye? Kırtasiye çünkü işin ehli. Kelime anlamına baktığımız zaten kırtas Arapçada kağıt demektir. Kağıt satılan yer, yani bu işin yapılan işin erbabıdır kırtasiye. Sadece kırtasiye ürünleri satılır. Ve arkadaşlar takdir edersiniz ki yılın bir haftası 10 günü bir yoğunluk yaşanır kırtasiyelerde. Bırakın o dönemi de kırtasiyecilerimiz yıl boyunca o dönemi bekliyor. O dönemde de vatandaşlarımız, anne babalarımız, velilerimiz zincir marketler yerine kırtasiyeyi tercih etsinler. Esnaf dışında halkımız dinlediğimiz zaman ilk şey şu oluyor: hocam orada daha ucuz. Hayır.
Öyle bir yanılgı var, sadece orada daha ucuz değil. Kırtasiyede de ucuz ürünler var. Özellikle iki farklı çanta kombinasyonu yapacağız sizler için ortaokul bazında ve aradaki fiyat farkını göreceksiniz arkadaşlar. Kırtasiyeye geldiğiniz zaman birçok kırtasiyede bir boyadan tutun kaleme kadar en az 3-5 marka farklı seçenekte markalar önünüze sunabiliyorlar. Siz kendi ekonomik bütçenize göre farklı markaları tercih edebilirsiniz. Biz her zaman şundan yanayız. Tabii ki esnafımızı yaşatmaktan yanayız. Çünkü esnaf demek, mahalle demek, mahalle demek insanların bir arada kaynaşması demek. Kaldı ki hiçbir süpermarket hiçbirimize "Aa, sen komşumsun, sen tanıdığımsın" diye bir indirim yapmadı şimdiye kadar. 5 kuruşun hesabını yaparlar. Ama biz kendimizden biliyoruz, sağ olsunlar. Diğer esnaflarımızda olduğu gibi tanıdık kırtasiyelerimiz de bu anlamda sağ olsunlar ellerinden geldiğince kendi karlarından kırıp bizlere yardımcı olmaya çalışıyor fiyatlarda. Ben Sunay Hanım'la çektim bu videoyu çünkü çok yakından tanıyorum kendisini. Bugüne kadar yüzlerce öğrencimize ücretsiz ürün vermiştir. Kendisi sağ olsun ihtiyaç sahibi insanların da yanındadır. Bizim yapmamız gereken de arkadaşlar, sizden ricam, özellikle bu videoyu izleyen vatandaşlarımız önce esnafımıza sahip çıkalım. Ve zincir marketlere eğer bu yetki verilmişse, kırtasiye ürünlerinin satılma yetkisi veriliyorsa eğer, Türkiye genelinde şöyle bir talepte bulunuyorum ben. Böyle bir çağrıda bulunuyorum herkese, bu videoyu izleyen herkese. O marketlerin, o zincir marketlerin her şubesi bulunduğu mahallede, bulunduğu semtte en az 5 öğrencimize o zaman kırtasiye anlamında, kırtasiye malzemeleri anlamında yardımcı olsun. Eğer bu işi bu şekilde yapacaklarsa da en azından onların da ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza hayrı dokunsun diyoruz. Ve ben buradan bu kampanya Türkiye geneline yayılmasını istiyorum. Sizden de ricam arkadaşlar, bu videoyu, özellikle bu videoyu etrafınızdaki insanlarla paylaşmanız. Dediğim gibi eğer zincir marketler kırtasiye satışına devam edeceklerse ki öyle görünüyor. En azından bulundukları semtlerde, mahallelerde muhtarlıktan yoksulluk belgesi almış en az 5 vatandaşımıza kırtasiye malzemeleri anlamında yardımcı olsunlar. Çünkü gerçekten esnafımız, yerel esnafımız bu yardımı yapıyor. Ve bu yardımı yapmasına rağmen zincir marketlere yarışamadıkları için birçok defa zor durumda kalıyorlar. Bizler de bunlara şahit oluyoruz. Sunay Hanım, sizin demek istediğiniz bir şeyler var mı bu konuda?
Hocam emeğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum, içimizdeki söylemek istediklerimizi her şeyi kelime kelimesine doğru ve hani içimizi okuyarak sanki konuştunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Siz de sağ olun. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Değerli velilerim, sizlerden ricam, değerli anne babalar, herkesin durumu malum aynı değil. Bulunduğumuz ülke şartları, özellikle bu durumdaki ekonomik sıkıntılar ortada.
Birçok öğrencimizin ailesinin durumu yok. Sizlerden ricam, hani insanı insana muhtaç etmeyelim. Durumu iyi olan velilerim, kendi etrafınızda, sokağınızda veya çocuğunuzun sınıfında varsa öyle öğrenciler, siz kırtasiye malzemelerini alırken, kendi çocuğunuzu alırken eğer durumunuz el veriyorsa yettiğince bu bir defter olabilir, bir silgi olabilir, bir çanta olabilir. Fazladan alıp kırtasiyede askıda da bırakabilirsiniz. Veya sokağınızda tanıdığınız birileri varsa onlara yardımcı olabilirsiniz. Bizim amacımız okula gelen hiçbir çocuğun yüzünün asık olmaması. Çünkü ilk hafta okul heyecanı demektir. Kırtasiye malzemesi eksik olan, çantası olmayan, defteri eksik olan öğrenci üzgün, tedirgin geliyor okula. Bir burukla başlamayalım. Bütün çocuklarımız, bütün öğrencilerimiz okula neşeyle gelsinler. Sizlerden ricam bu farkındalığı, bu mutluluğu tüm çocuklarımıza yaşatalım. Dediğim gibi eğer imkanlarınız el veriyorsa bir silgi dahi olsa alırken bunu askıda bırakabiliriz veya etrafımıza ihtiyaç sahibi olan bir öğrencimize de alabiliriz. Bir silgiden, bir defterden bir şey çıkmaz demeyin. Siz bir defter, o bir silgi, o bir çanta derken bir çocuğun bile ihtiyaçlarını karşılasak, o bir çocuğu bile biz gülümsetebilsek ne mutlu bizlere. Dediğim gibi bu videonun özellikle herkes tarafından paylaşılmasını istiyorum. Çünkü gerçekten bugün değerlerimizin hatırlatılmasına ihtiyaç var. Eminim ki bu videoyu izleyen en az birkaç vatandaşımız harekete geçecektir. Tabii ki hepimiz pırıl pırıl kalplere sahibiz çok şükür ama bazen dış güçlerin bizi harekete geçirmesi gerekiyor. İyiliğin dokunması gerekiyor. Şunu unutmayın, iyilik bulaşıcılar arkadaşlar. Bu videonun gelirinin tamamı da öğrencilere harcanacaktır. Bunu da buradan belirteyim. 4000 saat sonrası arkadaşlar bu videonun tüm geliri öğrencilere bizzat harcanacaktır. Şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ve şimdi değerli takipçilerim, sizler için hazırladığımız ortaokul çantalarına şöyle bir göz atalım. Değerli takipçilerim, demiştik ki kırtasiyelerde sizler için birden fazla seçenek var. Şimdi ortalama standart bir ortaokul çantasını kabataslak sizler için hazırladık. Şöyle ki her ailenin geliri, bütçesi farklıdır. Bütçenize göre iki farklı ortalama çanta hazırladık. Biri en iyi ürünlerden oluşan şöyle çantasından defterine, boyalarına kadar en iyi markalardan seçtik. Bu paketin tutarı ortalama Sunay Hanım kaba saba bir hesapla şu gördüğümüz öndeki ortaokul setini çanta dahil
Ortalama 754 lira.
Evet, ortalama 754 lira yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, her bütçenin, her ailenin bütçesi, kazancı farklı arkadaşlar. Tabii ki herkes çocuğuna en iyisini almak ister ama maddi imkanlar çerçevesinde arkadaşlar biz de öyle. Bir arka reyonda da arka rafta arkadaşlar gördüğünüz gibi ortalama kalitede bir çanta.
Boyalarımız, sözlüklerimiz, defterlerimiz, kalemlerimiz. Aynı sayıda ürünler. Dediğim gibi sadece arada marka farkı var. Bunların da ortalama çanta dahil fiyatı Sunay Hanım ne kadar?
330.
330 lira. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dediğim gibi evet arada dağlar kadar fark var diyeceksiniz. Benim izah etmeye çalıştığım şey ise şu. Hani süpermarketlerde diyorsunuz ya ucuza bulabiliyoruz. Arkadaşlar ucuz ürünler kırtasiyelerde de var. Bunu unutmayalım. Ucuz ürünler kırtasiyelerde var.
Hocam ayrıyetten çok özür dilerim sözünüzü kestim.
Buyurun.
Ortalama bunlar yani en iyisi en düşük fiyatlı ortaları baya baya var. Yani bunun aralarında 2 lira, 3 lira, 5 lira vesaire oynayan bir sürü ürünümüz var.
O tabii ki velilerimizin tercihine kalmış bir durum ama bizim burada anlatmaya ifade etmeye çalıştığımız şey arkadaşlar.
Aynen.
Herkes bütçesine göre kırtasiyede ürünlerini bulabilir. Yani sırf hani daha uygun diye süpermarketlere gidip esnafımızı yalnız bırakmayalım. Sizlerden ricam. Evet arkadaşlar, bizlerden bugünlük bu kadar. Dediğim gibi bu videonun bütün geliri öğrencilerin ihtiyaçlarına ayrılacaktır. Sizlerden ricam bir farkındalık yaratmak adına bu videoyu etrafınızdaki insanlarla paylaşmanız, izlenmeyi, paylaşımları arttıralım. Kanalımıza abone değilseniz yeni videolar için destek olmak amacıyla abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Tüm öğrenci, veli ve öğretmenlerimize sağlıklı, neşeli, mutlu bir yıl diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Aynı dileklerimizle.